Merhaba.
Merhaba Göktuğ. Nasılsın?
İyiyim.
Bugün bize hangi Hot Wheels platformunu göstereceksin? Nedir bunun adı?
Dinozor.
Ne yapılıyor onun içinde?
Arabaları benzin ediyor ve de şişiriyor ve de hızlanıyor.
O zaman bir tane arabanın tamirini bize yapar mısın?
Evet.
Görebileceğimiz şekilde. Evet. Önce arabamız alttan giriyor. Üst kademede lastiklerini şişiriyoruz. Bir üst kademede benzin dolduruluyor.
Alt kırılıyor.
Ve en son ve arabamız hazır.
Yakaladı, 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 yakaladı.
Evet. Aynen. Bugün de arabamızı tamirini yaptık. Yarın bakalım ne yapacağız belli değil. O zaman iyi geceler Göktuğ.
İyi geceler.